Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. Bu videoda e, piramitin hacminin taban alanı e, çarpı yükseklik, cisim yüksekliği bölü üç olduğunu, tabi bu dik piramit veya eğik piramit fark etmiyor, olduğunu ispatlamaya çalışacağız. Şekilde bir piramit var. Herhangi bir piramit, üçgen piramit aldım. E, bu yapacaklarımız üçgen, dörtgen, efendim beşgen, bütün piramitlerde geçerli olduğu için aslında hepsi için, çünkü hepsini ben üçgen piramitlere bölebilirim. E, hepsi için geçerli. E, şimdi burada şekilde görüyoruz. Tabanımız, e, tabanı A olan, bu tabana ait yüksekliği H bir olan bir üçgen. E, cisim yüksekliğim de H. Bunun ben taban alanı çarpı yükseklik bölü üçe eşit olduğunu göstermeye çalışacağız. Biraz böyle parçalar ayırma mantığıyla yaklaşacağız. Çünkü çizimle göstermek çok zor. Çizimle de gösterilebilir aslında. Ama bu şekilde daha net anlaşılacağını düşünüyorum. Şimdi ben bu piramitin hacmine yaklaşmak için küçük küçük e, ufak üçgen prizmalar kullanıyorum. Yani bunu e, n tane parçaya böldüğümü düşünün. Yüksekliğini e, ve tabii bunlar, bu parçalar boyutları da azalarak, yani tabanı küçülerek, yüksekliği küçülerek n tane üçgen prizmanın e, oluşturduğu bir piramit gibi düşünebilirim. Tabii bu n tane prizma eğer sonlu sayıda olursa, on tane, yirmi tane, otuz tane, e, bu tam piramidin hacmini vermez. Ama adet ne kadar artarsa piramitin hacmine yaklaşacaktır. E, dolayısıyla biz de n'i sonsuza götürüp tam yaklaşmış olacağız. Böyle gördüğünüz gibi e, işte yükseklikleri eşit olan n adete böldüğüm için bunun yüksekliği h ise şuradaki her bir parçanın yüksekliği h bölü n olacak. Her bir parçanın yüksekliği h bölü n olacak. Yine en alttaki tabanı e, a ise ben bu a'yı da n parçaya böleceğim. Ondan da n parça e, o boyutta küçülteceğim. Tabii en alttaki n çarpı a bölü n olacak. Bir üsttekinin tabanı n eksi bir bölü n a olacak. Bu şekilde e, en üsttekinin tabanı bir bölü n a olmuş olacak. E, yükseklikler de bu şekilde azalacak. Tabii burada aslında e, eğik piramitle dik piramidin cisim yüksekliği ve tabanı aynı kalmak koşuluyla aynı olduğunu anlayabiliyoruz. Ben şu üçgenleri, şu üçgenleri şöyle sağa dayalı dizdiğimde e, bu modelleme ile hacmin değişmediğini görmüş oluyorum. Yani taban alanı ve tabii ki bu üçgenleri de e, istediğim kadar arttırabileceğim için tam piramitin hacmine eşit hale getirebileceğim için e, e, bunu ben mesela dik bir şekilde sağa yasladığımda veya sola yasladığımda şu yükseklik, cisim yüksekliği ve taban alanı değişmediği müddetçe hacmin de değişmediğini aslında bu modellemeyle görmüş oluyorum. Şimdi hesaba geçelim. Benim en alttaki prizmam şöyle bir şey olacak. Şimdi tabanım A idi. Bunu ben n parçaya bölmüştüm. Bu n parçanın n'ini de alıyorum en altta. Yüksekliğim de h idi. H'ı da n parçaya bölmüştüm. Buradaki her bir parçanın yüksekliği h bölü n. Bunun cisim yüksekliği de e, yine o da tabii ki n parçaya bölünecek. E, n h bir bölü n olacaktır. Yani bu n'leri adım adım gidişi göstermek için yazıyorum. Bir üstteki parçam ne olacak? Bir üstteki parçam biraz daha ufalacak üçgenim. Şöyle yapalım. Bir üst parçadaki e, yüksekliğim yine h bölü n. N olacak. Tabanım n eksi bir bölü n a. Yani bir bölü n azalacak çünkü n parçaya ayırmıştım. A olacak. Yüksekliğim ne olur? Tabii bu üçgenler benzer olacağı için şimdi buradaki e, benzerlik oranım benim. Benzerlik oranım e, tabanların oranı, yani n eksi bir bölü n a'nın N A bölü N oranı eşittir. Üsttekini diyelim, bilmiyorum ben. Alttaki neydi? H bir'di. Buradan açıktır ki şunlar gider. Ee, üst tarafında bu eşitliğin sağlanabilmesi için n eksi bir bölü n h bir olması gerekir. Bu takdirde e, bunlar da gider. Benim pardon şunlar gidecek. Yani A bölü A eşittir. E, H bir bölü H bir olacak. Dolayısıyla benim bir üst adımdaki yüksekliğim N eksi bir bölü n H bir olur. Yani bu şekilde gidecek. Bir üstteki üçgenimde buna benzer olarak ne olacaktır? Çizmeye gerek yok. Tabanı n eksi iki bölü n a, yüksekliği n eksi iki bölü n H bir. Ee, tabii o üçgenin yüksekliği. Bu prizmanın yüksekliği ise e, yine h bölü n olacaktır. Şimdi buradan ben e, elde ettiğim hacmi yazmaya çalışacağım. En alttaki üçgenin, en alttaki prizmanın hacmi nedir? Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı yani n çarpı n bölü n a taban, n bölü n a çarpı yükseklik, n bölü n h bir taban alanını buldum, çarpı prizmanın yüksekliği h bölü n. İkinci adımda n eksi bir bölü n a, biraz sesim kötü bu arada, kusura bakmayın. Ee, n eksi bir bölü n h bir çarpı yine yükseklik değişmeyeceği için h bölü n. Bu şekilde gidecek bu. Daha sonra ne olacak? bir bölü veya bir önceki adıma yazalım. iki bölü n a çarpı iki bölü n h bir çarpı h bölü n elde ederiz. Bu benim yaptığım modellemede e, elde ettiğim, o kullandığım prizmaların hacimleri toplamı. Bu benim buradan e, piramidin hacmine ulaşacağız. Tabii n'i sonsuza götüreceğiz tam eşit olması için. Şimdi burada nelerin parantezini alabilirim ben? Bir kere A çarpı H bir çarpı H parantezini alabilirim. Alt taraftan da n çarpı n çarpı n parantezini alabilirim. Ee, diğer şeylerin kalmasını istiyorum parantez içinde. Bunları aldığımda ne kalacak? N çarpı n yani n kare artı, yine bu alttakiler gidecek. A H bir H gidecek. N eksi bir çarpı n eksi bir yani n eksi birin karesi artı nokta nokta ikinin karesi. Şurada bir adımımız daha var, onu yazmayı unutmuşuz. bir bölü n a bir bölü n H bir çarpı bir h bölü n'imiz daha var. Buradan da yine parantez alındığı takdirde birin karesi kalacaktır.
Şimdi şuranın ben buranın kareler toplamından n çarpı n artı bir çarpı iki n artı bir bölü altı olduğunu biliyorum. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. A çarpı h bir çarpı h bölü n küp çarpı n çarpı şu n artı bir ile iki n artı bir de çarparsam iki n kare artı iki n ile biri çarptım iki n, n ile biri çarptım n, üç n artı bir bölü altı. Burada şu n'leri sadeleştirirsem n kare kalır. Düzenlersem a çarpı h bir çarpı h çarpı şu altıyı sola alayım. Üst tarafta iki n kare artı üç n artı bir. Alt tarafta da n kare kaldı. Yine bunu e, kesirlere ayırırsam a çarpı h bir çarpı h bölü altı. Burayı ben iki n kare bölü n kare, yani iki artı üç bölü n artı bir bölü n kare diye yazabilirim. Kontrol edelim. iki, üç bölü n artı bir bölü n kare. Burada ben n'i sonsuza götürdüğümde n'i sonsuza götürdüğümde buralar tabii ki sıfıra gidecektir. Bu iki ile de altıyı sadeleştirirsem ne elde ediyorum? N'i sonsuza götürdüğüm anda bu yaptığım modelleme piramidin hacmine artık eşit oldu. A çarpı h bir çarpı h bölü üç. Şu zaten, bu arada arkadaşlar bir hatayı fark ettim, onu ekleyelim. Şuradan ekliyorum kırmızıyla. Yani ben e, prizmaların hacimlerini yazarken taban alanı çarpı yükseklik demiştim. E, taban alanı, üçgenin taban alanı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Bölü ikileri unuttum. Yani şuralarda birer bir bölü iki var. Bütün terimlerde. Onu da ekleyelim. bir bölü iki var her terimde. Yine burada bir bölü iki var. Burada bir bölü iki var.
bir bölü ikilerimi ekliyorum. Biraz da hastalığın verdiği dikkatsizlikle. Evet, şuradan da bir bölü ikimi ekliyorum. Sonuç itibariyle burada tabii ki bir bölü iki var. Şimdi bu ne oldu arkadaşlar? Ne elde ettim ben? A çarpı H bir bölü iki taban alanı çarpı cisim yüksekliği bölü üç. Yani ne elde etmiş oldum ben? Taban alanı çarpı cisim yüksekliği bölü üç elde etmiş oldum. Yani istediğim şeyi en başta en yukarıda yazdığım şeyi elde etmiş oldum. Dolayısıyla herhangi bir piramidin hacmi yaptığımız modelleme ile gördük ki e, eninde sonsuza götürerek tam olarak piramite yaklaştık. Piramidin taban alanı çarpı cisim yüksekliği bölü üçtür. Bu eğik olmasıyla dik olmasıyla değişmez. Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç bize e, piramidin hacmini verir.